Abi onun için dik tutman lazım kamerayı.
Kilo değil de içtim içtim ya.
Abi o ağrı kesici.
Vur bakayım böyle. Şey yap bakayım, uzat bakayım ne olacak ya.
Penicillin değil, ağrı kesici. Dijeziktir.
Ne kadar ayak, ayaklara baksan ya.
Yoksa iyi. Ağrı kesiciyle merhem yaparsak iyi olur.
Ha şimdi kızdı.
Balaban kuşumuz göç esnasında düşmüş <clears throat> halsiz kalarak tedavisi yapılmak üzere doğal hayat korumaya teslim edeceğiz.
Yok ya.
Nadir görülen bir kuş cinsi.
Farklı anlattılar bana muhtarım. Farklı anlattılar. Yani seni
Çünkü uçamaz bu.
Alo. Merhaba, ben İsmail Veteriner Hekim. Merhaba İsmail Bey. Merhaba, kiminle Bu kuşumuzu siz almaya gelebilecek misiniz? Bir balaban kuşumuz var.
Evet.
Burada uçmaya pek niyetli gözükmüyor.
Tamam, alalım.
Tamam.
Siz neredesiniz?
Emet'te. Kütahya Emet.
Siz nasıl bulacağız Emet'e geldiğimizde?
<clears throat> Ben size adres vereyim. Köylü Pazarı.
Farklı anlattılar bana muhtarım. Farklı anlattılar. Yani seni
Kanatlarında bir sorun gözükmüyor. Burada fayda var.
Balık şey yapmak da.
Ensesinde bir yara var. Kuşumuz durmadığı için tam bakamıyoruz. Aferin. Gel.
Yeni bir yara değil sanki.
Muhtemelen halsiz kalıp göç esnasında düşmüş. Bir yarası var gibi şuralarda.
Benden de şansı.
Çayın her çeşidi var.
Hangi çeşit? Hani?
Bak.
Tamam, başka ne var?
Toz çayımız.
Hı.
Bundan sonra. Bunu hep satıyor değil mi be?